Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bu serverda server tanıtımları çekiyoruz arkadaşlar. Yanında kimse yok. Sadece serverda bir tane SR modumuz var arkadaşlar. Evet, o da Muhammed abi video. Evet arkadaşlar, Muhammed abi. Bakın şimdi. Hep bir şey yazsın. Yok. Evet. Arkadaşlar, burası böyle. Burası SR mod kurucu, server sahibi. Kurucu Erkan Yeser. Server sahibi Berke KP. SR admin Altar Öztürk. SR admin Emir GG. Admin Senior Nezir TR. Admin Alp Hearts diye bir tane. Heh, işte bu da Muhammed abi. Evet abi. Bakın bu da Muhammed abi. Bu da rehber Yusuf 07. Şimdi arkadaşlar burada aha rehber olmuşum. Yeah. Sağ ol abi. Rehber olmuşum arkadaşlar. Diğer yenilikler için hemen buradan arkadaşlar roller coaster için tıklıyoruz. Bekleyin. Roller coaster'ı boş verin arkadaşlar. Parkur 1. Arkadaşlar parkur 1'i bitirince bakın ha. Evet arkadaşlar, yine adam oldum. Üf, arkadaşlar ya, parkuru size tanıtmak için bitireyim dedim de. Abi tamam arkadaşlar, siz gelince server'a bakarsınız. Bir 64'lük diye veriyor. Saçma olmuş ama öyle. Şimdi köylü takasımıza bakalım. 32 elmasa böyle. Buna böyle. Buna ve buna böyle. Yani bunu buraya koyuyorsunuz. Şuradan bunu koyuyorsunuz, alıyorsunuz. İlk gelen Sıraç abi benim diyene alacağım arkadaşlar hepsini. Buradan 5 tane bunu boş verin. Buraya da böyle. Bende var. <clears throat> Bende var arkadaşlar. Arkadaşlar burası böyle. VS arenaları.
Ve arenalar arkadaşlar. Arkadaşlar rehberimiz geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi okuyayım ben size bunları. Makro kullanmak bir gün ban. FNS bug yapmak sınırsız ban. Mod illegal program kullanmak yasak. Bilgisayara sızma. Çüş. Çüş. Şunu buradan kaldırmaya çalışacağım ben. Evet. Modumuz 25 TL. Adminimiz 50 TL. VIP'miz 10 TL. Rehberimiz 5 TL arkadaşlar. Şimdi burayı gösterdim, burayı gösterdim, burayı gösterdim. Burayı da okuyayım. VIP, özel efektler, özel yay efekt, VIP kiti, bir de 10 TL Skype Berke Türker Solar. Burayı kit yenileme. Şurada gösterdim. Durun. Fly var mı? Geçelim arkadaşlar. Abi fly ver. Ah, evet arkadaşlar. Burası böyle. Böyle güzel bir map. Bu bir şeye benzetilse de güzel. Evet arkadaşlar, ben en çok bunu beğendim. Sonra burası. Şunun tepesine çıkılıyor. Burası. Burası. Şuraları göstereceğim. Burası. Burası. İşte oralar arkadaşlar. Şimdi bakın burası çok güzel. Buraya Emir abi yaptı galiba. <clears throat> Emir abi yaptı galiba. Şimdi burası inşaat gibi bir yer. Burası cehennem biyom mantarlar galiba. Burası Ender Chest. Burayı biliyorsunuz. Şuna obsidian tarzı bir şey. Bura güzel. Bura işte gözcü kulesi miydi ya? Bilmiyordum. Bilmiyorum ama. Burası böyle güzel. Bence burası güzel. Çok güzel hem de. Burası var. Şuranın tamamlayacağım. Yani söyleyeceğim abi tamam. Muhammed abi tamamlayacak. Bu da galiba uzay gemisi gibi bir şey. İyi bir şey demiş.
Ha. Evet arkadaşlar, burası böyle. Bu ne lan? Maç sahası mı yapmışsınız? Evet arkadaşlar, burada vs atılabilir. Ben VIP alınca burayı tamamlayacağım. Buraya indireceğiz. Bura ikiz kuleler galiba. Ben şimdi tamamladım ikiz kuleleri. Güzeller. Şunun tepesinde Ender Chest var. Evet, geldik buz biyoma. Burası böyle arkadaşlar. Böyle. Böyle. Güzel bir yer. Ben bu bölümün adını Allah. Arkadaşlar buradan şu tepeye çıkılıyor. Ananı sikeyim. Şu tepeye çıkılıyor. Olgu da söyleyeceğim. Evet, şimdi geçelim cehennemin ikinci yerine. Burası böyle arkadaşlar. Köprümüz var. Güzel. Arkadaşlar şurada delik vardı. Ben hala var. Hala var. Şurayı söylüyorum. Bir dakika. Muhammed abi TP at. Hadi. Muhammed abi ya. Artık Berke'ye söylerim. Evet arkadaşlar, burası da böyle parkur. En üstünden de ses var, göstereyim. Al işte, tam da oraya mı düşülür ya? Al, hop hop hova. Evet arkadaşlar, burası da böyle indireceğiz. Bir dakika. Al işte. Ya al işte, 5'te team kesip Majest'e giden ban yeriz. Buna direkt pro lagı verir. Üf ya. Söyleyeceğim ki Muhammed'e. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Böyle. Videoyu bitireyim şurada. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.